Kim gelmiş, kim gelmiş? Baby in Yellow yeni sürümü. Yani pislik bebeğin yeni sürümü gelmiş. Allah'ım bugün yine korkulu geceli, ambiyanslı, heyecanlı çırpınışlarla yine korkmaya devam ediyoruz. Hemen oyunumuza dönelim bakalım nasıl bir güncelleme gelmiş. Büyük ihtimalle altımıza sıçacağız gibi. Lan Sıpa ne diyorsun lan? Aa, Johnny Walker seni. Bakma bölüm bölüm. Tokadı yapıştır. Bak şuradan valla deyip tokadı bir yerleyeceğim şöyle. Neyse hadi. Karnını doyuralım seni şimdi be. Geldim lan geldim. Meh zıkkımla. Sırıt. Lan oğlum. Ya siktir git, gidiyorum ben ya. Bak gidiyorum. Gidiyorum lan, senden mi uğraşacağım? Her yere zaten bizle çok uğraştı zamanında. Şimdi artık kozlar bizim elimize geçti. Gidiyorum. Eskiden kapı kapalıydı. Yalarınız. Şimdi artık güç bizde. Hemen bir an evvel kaçalım gidelim arkadaşlar. Burada bir kırmızı şey var da bilemedim. Arrivederci Mokoko, görüşürüz. Kapansın kapılar, kaçalım şu binadan, yoksa ağzımıza sıçacaklar bunlar. Daha inememişiz. Bir gece geçti, daha asansördeyiz. Haydi inelim bakalım. Ananı avradını, ay gidiyor. Şöyle köşeye geçelim de patlarsak da bari <laughs> uçmadan patlayalım. Sıçtı yine de çarkımıza herhalde, Allah kahretmesin. Tavşanı takip ediyorduk. Hadi gidelim. Gidelim bakalım nelerle karşılaşacağız. Bu velet yine bize bir şeyler ayarlıyor ya. Ama bu sefer onun çarkına sıçacağım ha. Her yer kapalı değil mi? Onun çarkına sıçacağım bu sefer hayatını. Neyse. Açık gir. Lan velet. İt. Köpek gel buraya. Aa, yeni tuvalet. Klozet mi? Bir dakika bakalım bir. Yıkamışlar temiz. Olsun, ben yine de sifona basayım da. Bizden önceki kişiler sıçmış falan olabilirler. Hemen çıkalım. Ne diyorsun lan? Hani, nereye gitti lan bu? Oğlum gel lan. Bak çarkına sıçacağım bak, sen hep böyle ettin bir boklar yapıyorsun. Ne yapıyor? Aa bir dakika. Aa bir şey var, dur bunu alalım. Aa piyano müzik. Piyano müzik. Ne bu oğlum, bu ne?
Bu bir bok değilmiş. Bir dakika dur. Şurada sağda solda alınacak bir şeyler var mı? Onlara bakalım da bir. Aa bir dakika. Bir tane daha kağıt gel. Aa dur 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 dur. Bebek. Bebek. Neredesin? Senin ağzına sıçtım, geliyorum bekle. İt. Bir şey var buralarda. Ha, karpuz yiyebiliyoruz mu? Neyse sonra yeriz onu. Şuradan kağıt bulalım biz. Aha buldum, geliyorum geliyorum. Melik bekle sen beni velet. Hayatına tüküreceğim. Lan yere atma oğlum. Ya abi tam da yerine düşmüş ya. Ha, ayağa kalk. Bir tane daha bulmamız lazım. Lan gırışıp gırışıp durma bak, başlayacağım çarkına, yürü. Ağzına tükürdüğüm veledi. Oğlum kağıt kürek yok mu buralarda bir yerlerde? O zaman size bir gitar çalayım. Akdeniz akşamları. Neyse çok oyalanmayalım. Şuradan hemen bir... Ha işte burada vallahi yatak ucuna koş. Oğlum ne şekilsiz bir veletsin sen. Evet. Oturabiliyor muyuz? Hadi başlayalım o zaman. Mini mini bir kuş konmuştu. Köşeye uçmuştu. Ya ana yine kaçıyor lan bu velet. Ya abi tamam, ne yapacağız şimdi? Aa bir yere açtık, bir dakika. Bir dakika vallahi bir yere açtım. Oğlum bak buradan gidiyoruz, bak buranın sonu çok boka benziyordur. Arkadan gelip falan etmiyor değil mi bu bebek? Gidelim mi? Gidelim mi gitmeyeyim mi? Gidelim tamam, neyse gidelim hadi. Oğlum vallahi bir boklar çıkacak diye bak korkuyorum buradan. Aa, şey gibi bir yer burası. Buradan kart kürek alıyoruz mu? Ana bir şey aldık da. Ay. Ya sileceğim ben bu evde de her bir yerinden bir şey çıkıyor. Ha. Play. Salak. Ver şunu. Ağzına tükürürün senin bak. Öyle möl möl bakma. Kapı nerede, kapı nerede? Sen mızılıyor go. <laughs> Ben çok da. Dur dur. Gitmeden önce şunu diyeceğim sana. Böbü böbü. Ben giderim ok gibi. Sen kalırsın bok gibi. Hadi bana eyvallah. Güle güle.
Bok herif. Ya niye eğiliyorsun ya? Ha şöyle. Aç kapıyı Veysel Efendi. Ben artık gidiyorum. Haydi bakayım. Aç şurayı. Kapalı mı? Oğlum bu bebek de bizi her yerde kilitliyor ha. Abi her yer kapalı. E ben nereye gideceğim, bu kapıyı ben bokuna mı açtım? Anahtarları ver. Olay ne? Open. Ha, açılıyormuş. Pardon, pardon, pardon. Sorry, sorry. Kapalı. Oğlum hiç mi açık kapı yok ya? Kitap okuyalım mı açık şöyle köşede oturalım da. Ne güzel değil mi? Arkamızda bir şeytan bebek kovalarken biz burada kitap okuma derdindeyiz. Lan boş ver yürü. Kaç. Ne var burada? Bir şey var burada. Lan üstüme kapatıyordum kapıyı. Ha bir şey diyor bu. Tamam bunu aldım, bunu ne yapacağım? Open de. Bu ne? Aa, şifre mifre diyor. Aa! O pembe. Aa! Tamam, demek ki biraz önce açtım pembeyi de buraya takacağım o zaman. Gel. Gel, çözdüm burayı. Lan açsana oğlum. Nasıl ya? La Enik hayatına sıçarım senin bak. Çarkına sıçarım bok. Lan oğlum. Aa! Bak senin üzerinde hoplarım. Seni yerden yere vururum. Seni yerlerden yerlere vururum. Bok herif. Şerefsiz aldı benim mavi kutucuğu patlattı it. Allah'tan elimizde çok var. Lan oğlum. Bak seni şu sopanın üstüne oturturum bak. Kaç bu oğlum? Bu ne? Bu ne şifre? Kaç bu oğlum? Bu şifre mifre diyor. Bunu nasıl ben çözeceğim ya? Ya ağzına tüküreyim ya senin. Bebek. Bir dakika, bunun bir hilesi olması lazım. Dur. 43 ne? 43 mü? Bir dakika, bir boklar var da. Ne? Acaba ne? İlk başı 43, sonu 17. Oo. İnşallah öyledir. <laughs> Onu da emin değilim de.
Oo Enik. Sen miydin değil mi benim hoca? Siktir. Şerefsiz. Puşt. Piçe bak lan. Bir de alıyor benim oyuncaklarımı. Şerefsiz. Kanı bozuk. Ah. Ah. Şimdi o değil de. Buradan nereye gideceğiz ha? Burası da önemli. Neyse bunu bilemedim de olsun. Nereden çıkıyorsun şimdi? Şuradan çıkalım. Ya siktir git. Ben buraya doğru koşacağım abi. Çocuğun tarafına doğru gidemem. Abi oraya gitmem lazım ya. O çocuğun üstüne gitmem lazım yine. Lan şerefsiz. Ay. Abi bu konuyu bak yapma bir şey. Gözünü sevdiğim. Oo, kaç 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 kaç. Aa! Senin ben hayatını sikeyim. Tövbe ya Rabbim tövbe. Oğlum niye öyle oldu? Piç birden alevlendi. Ay. Oğlum gelme üstüme, gelme gelme Allah. Girecek bir yer yok mu? Allah'ım Allah'ım. Az siktir. Al şu anahtarı. Al anahtarı. Ne yapıyorduk la? Aa! Oğlum ne yapacağım ben? Anahtarı aldık tamam, niye götüme mi sokayım anahtarı? Kapıya sokuyoruz işte. Oğlum çok şerefsizler. Çok pislik şeye dönüştürmüşler bu oyunu. Kaç. Aa, orada değil, orada değil, orada değil. Şuraya gir, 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 gir. Koş, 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 koş. Çık. Koş. Allah geliyor arkamda. Aa! Bu ne? Ay. Hemen bul. Ay. Yapıştır. Üçgeni al.
Yapıştır. Açıl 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 açıl. Vaktimiz yok. Yavaş yavaş abi heyran ara sokaktayız. Bin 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 bin. Bas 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 bas. Aa! Anam avradını. Piç kafayı nasıl uzattı? Oy. Ay daha devam ediyor. Aynı film gibi olmuş. İn in in. Kapı ne lan? Kapıyı kaybettim. Oğlum evin içine doğduk yine. Lan oğlum bak sen spastik misin? Senin çarkına sıçarım, senin pick-up'ın üstüne oturttururum bak. Bok herif. Abi hayatıma sıçtı ya. Şerefsiz enik. Ne edeceğiz oğlum, yukarılara çıkalım bakalım ya. Dur lan şurada bir şey var. Ha buldum. Gel hadi gel gel gel. Oğlum biz o kadar anahtar boş boşuna denemişiz ama açıl susam açıl. Ah gelelim şuraya. Aç. Oğlum yine ya. Bebek. Bebek. Sevgili bebek. Bak. Ben seni bak besledim. Gözünü sevdim. Besledim. Yemeğin aşını yedirdim. Koçum benim. Yavrum gel benimle. Oğlum 100 tane kapı var. Hangisi bizim kapı? Direkt karşı kapıya gideceğim. Bu da kapalı. Aa, işte bizim kapı burada. Burada kapalı. Oğlum biz neredeyiz? Biraz önce evin içindeydik. Şimdi otel gibi bir şey oldu burası. Seni sokacağım deliklere bak. Beni korkutup duruyorsun sen. Nasıl demek? Oğlum yine bir şeyler sallanıyor diyor ya. Açık yürüyeceğim bak, kapıyı kilitleyecek büyük ihtimalle. Oğlum şeytani yurtta mı kalıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Oğlum ne oldu? Kendime bir an böyle dejavu yaşıyormuş gibi hissettim. Lan oğlum sen psikopat mısın? Almayacağım lan seni. Don't diyor. Ay! Almayacağım lan. Patla amına kodumun bebesi. Almayacağım, gideceğim.
Kendim gideceğim. Şerefsiz enik. Önüme atlayıp atlayıp dur. Ay! Lan oğlum bak. Canını yakarım. Gelme, beni takip etme. Küstüm ben sana. Yürü. Spa. Hopluyor lan havai fişek gibi. Oho! At bir daha at. Kendim gireceğim buraya. Bak yine aynı yer. Başlarım valla. İyi girdim gal. Televizyona bakmayacağız. Allah yere kafayı. Yok açık kapı. Oğlum ben buradan nasıl geçeceğim? Hayır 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 hayır, bakmıyorum bakmıyorum. Oo, oo, televizyona bakma, televizyona bakma, televizyona bakma. Görme hiçbir şey görme. Bunlar bir rüya, bunlar bir rüya. Locked diyor, kapalı. Open. Gir. Ay yine her yerde televizyon var. Ay ağzına tüküreyim senin bebek gibi. Ay Chucky'nin gelini bebeği oyuncağı. Düzeldik herhalde. Oh. Hayır. Aç kapıyı. Bakma bakma. Aa, dekorasyonlara bak, duvarlar falan ne kadar güzel. Ya yapma gözün. Allah Allah. Bir şeyler oluyor. Böyle mi etmemiz lazımdı? Yanlış yapmadık değil mi herhalde? Ay duvarda işaretleri gördüm. Vallahi yine bir boklar olacak. Giren mi? Vallahi girdim. Ay hipnoz ediyor beni. Önümü göremiyorum. Neredeyim oğlum ben? Bura nere? Hayır. Hayır. Kapat bakayım kapıyı. Senin yöneticin kim o mu? Derdin ne aslanım senin? Derdin ne? Aa, atlayamıyor muyuz? Aa buldum. Sen yatağa getir dersin he. Sıçtım çarkına bebi. Açıl la. Enik gel buraya. Hazır mısın Pokemon? Seni yatağına getirdim. Abine getirdim. Bok ya amına kodumuz şerefsizi. Aa! Sure okuyorlar herhalde.
Herhalde bebekten kurtulduk artık. Bu ne? Hey, selamünaleyküm. Aa, bir şey var. Open. Aa, küçük kapı. Aa, ilk baştaki küçük kapı bu. Hadi gidiyoruz herhalde. Hadi kurtuluyoruz. Al anne ne avradını? Hayır. Oğlum çok ümitlenmiştim ya. Gidiyoruz diye. Uf. O zaman kapıya doğru gitmeyeceğiz. Aa, hayır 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 hayır. Sağ sol sağ sol. Sağ. Hayır sağ. Sağ. Açıl. Hayır. Aa! Abi yönümü sapıttım ya. Neyse neyse. Telaşa gerek yok. Bu sefer çıkacağız oradan. Şimdi direkt sola dönüp sağ yapacağız. Oradan kaçmaya çalışacağız. Ben bu çocuğu bu evden kurtaracağım. Koş. Sıçtık. Sıçtık geliyor. Sağa dön. Dön hemen kapıyı aç. Open. Hayır. Koş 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 koş. Aa! Aa! Geçir geçir. Abi nereye gideceğim ben? Koş. Koş. Bu tarafa döneceğim abi. Ha siktir. Açıl, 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 açıl. Açıl ya, açıl ya. Allah kahretmesin. Buralarda bir şey var. Aa, buldum, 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 buldum. Geçtim. Sıçarım çarkınıza. Çocuk. Ya bu çocuk da her yerde karşıma çıkıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Musallat oldu çocuk iyice. Ne? Oh. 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 Oh my God, Peach. You are the peach. What's good? Don't leave diyor. Abi yani bilemiyorum ya. Her şey o kadar çok enteresan ki. Gir şuraya. Girdik, hadi gidiyoruz gidiyoruz. Bak durma durma. Yaratık geliyor zaten peşimizden. Kapalı. Kapalı. Koş abi koş. Ters düzü falan. Aç. Nereye gideceğim babacım ben? Aa, burada yer varmış. Koş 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 koş. Hayır. Hayır.
Nerede nerede nerede? Yolu bul, yolu bul, yolu bul. Hayır. Girdik mi? Açı. Attık bir yere. Allah'ım! Beyaz ışık! Beyaz ışığı gördük. Oh. Patır kütür çatır kütür derken bu uzun maceranın sonuna geldik. Abi çok manyak bir şeydi. Kalbim küp küp attı yeri geldi. Yaratık kovaladı bebek, piç bebek yine bizi peşine düştü falan filan derken en son beyaz ışığı gördük. Allah'a hamdolsun ya Rabbim. Oyunu yaptık. Ama bir şey değil mi bak ilk sürümünde oynadığımda hiç boka benzetememiştim yani güzel gibiydi ama işte falan filan. Ama bu sürüm muazzam, sıçırtıyor. Evet arkadaşlar, siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like atmak, bildirimleri de açın bak, bildirimleri açmıyorsunuz, şatlaklanmayın. Videoyu da izleyin, arkadaşlarınıza falan eşinize dostunuza önerin. Oynamamı istediğiniz oyunların isimlerini yorumlar kısmında belirtin. İçinizden geçenleri belirtin. Korktuysanız korktuğunuzu, korkmadıysanız korkmadığınızı veya daha korkunç oyunlar varsa onları da söyleyin. Korka korka sıça sıça oynamaya devam edelim. Bu arada şuradan ve şuradan da diğer videolara da bir göz atalım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun Johnny Walker'lar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.